Merhaba arkadaşlar, bugün size şu televizyondaki satış olarak XPERİA X3 dedikleri telefonu tanıtmak için kayıttayım. İşte gördüğünüz gibi Xperia yazıyor. Ayrıca önünde de bir Xperia yazıyor. Kamerası var. Tabi kamera denilse. Ondan sonra işte yan tuşu var. Samsung S3'teki, S4'teki gibi. İşte burada da ses açma kapama var. Ayrıyetten şu menü optik ayarları tuşu var. Geri tuşu var. Orta tuşu var. Fakat işlem olarak değişik. Bir de dokunmatik olarak mesela S3 ile karşılaştıracak olursak ki karşılaştırmanız imkansız. Dokunmatik kapasitif bir ekran. Yani doku el ısısı değil, önünde bir jiletin var da jiletin ekrana değiyor da öyle hissediyormuş gibi. Yani normalde şöyle dokunup çektiğimde bakın hissetmiyor. Bastırıyorum, çekiyorum, hissediyor. Android yok telefonumuzda. Bir televizyonda tanıtırken diyorlar ki telefonda Wi-Fi var. Wi-Fi yok arkadaşlar telefonda. Ayrıyetten nasıl diyeyim size, olay yani bu telefonu almanızı önermem. Çin malı bir telefon. Şuradaki tuşlar dokunmatik değildir. Basınca içine bastığında hissediyor, ışık falan yanmıyor. Şuraya bastığında da direkt çıkıyor, basılı tuttuğunda gelen bir şey yok. Yani telefon böyle yaptığına bakın atmıyor bile. Tutup çekiyorum. Kamerası falan, flaşı var. Tamam, flash var ama kamera 3.2 megapiksel diyor bakın. Fakat 3.2 megapiksel alakası yok. Telefonda kamera benim tahminimce dijital kamera. Bakın mesela bir fotoğraf çekeyim bir saniye. Çektim. İşte bu fotoğrafı çekmiş hali. Şu an fotoğrafı çektik ama yani hiç çok bulanıklık var. Yani şu an benim elimdeki S3 mini. Bir şuna bakın.
Bir de şuna bakın. Durun geleyim ben bir bakın. Arasındaki bir farka bakın siz renk olarak. Aynısını şu an çekiyor. Özür dilerim, telefona mesaj geliyor. İşte aynısı. Ondan sonra yani telefonda kamera özelliği de yok. Çift sim dedikleri şey çift sim olarak almak isteyebilir. Benim babam o yüzden aldı zaten telefonu, fakat sim 1 mikro simmiş. Sim 2 de normal sim. Telefonun arkasından bakarsak S3 gibi. Fakat şurada flaşı var, şurada kamerası var, şurada hoparlörü yok. Hoparlör alt kısımda. Ondan sonra yani pek övecek bir telefon değil. Ya, almanızı tavsiye etmem bence. Yani duyuyorsunuzdur sesi. Evet, bakın yani bastırıyorum anca işlemcisi diyeceğim ama işlemci de yok telefonda. İşte ayarları var. Oyunu telefona özel olarak yapılmış bir programlar falan var. Şunlar normal bildiğimiz Çin telefonlarında da var da. Şunlar var. Şunlar var. Telefonu oyun kaldırmayacağı için yapmışlar. Wi-Fi dediler, işte dediğim gibi bağlantıya giriyorum, hiçbir şey yok. Veri bağlantısı falan diyor. Şu an parlıyor ekranı ama. Veri hesapları yazıyor orada. Giriyorum, boş diyor. Böyle bir şey. Yani telefonun özelliği yok. Açılışı kapanışı da belli. Bakın kapatayım bir. Çabuk açılıp kapanıyor telefon yalnız. Ama yani işlemci olmadığından dolayı sanıyorum ben. İşte böyle geliyor. Zaten sim girişlerinden de belli oluyor Çin malı oldu telefonun. Bir saniye. Giriyoruz. Menüye bakın, bitti diyor resmen. Yani onaylandı falan demiyor. Hiçbir şey yok. Çin malı bir telefondan farkı yok telefon. Ön kamerası daha kötü. İşte bu kadar.